Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Peano aksiyomları ve sayı kümelerini işleyeceğiz. Peano aksiyomları ve sayı kümeleri aslında sayılar teorisinin en önemli konusu sayılabilir. Çünkü en temel konudur ve biz Peano aksiyomları sayesinde öncelikle doğal sayıları, sonra tam sayıları, sonra rasyonel sayıları, reel sayıları ve kompleks sayıları kuracağız diyelim. Şimdi sayı kümelerine geçmeden önce Peano aksiyomlarının ne olduğunu anlayalım. Peano aksiyomları bize bir tanım vermez. Biz sadece bu aksiyomları kabul ederek, ki aksiyomları zaten kabul etmemiz gerekir, bu sebeple aksiyom demişizdir. Aksiyomları kullanarak doğal sayılar inşasına başlayacağız. Doğal sayıları Peano aksiyomlarını inşa ettikten sonra yine Peano aksiyomlarını kullanarak tam sayıları inşa edeceğiz. Tam sayıları inşa ettikten sonra rasyonel sayıları, sonra reel sayıları inşa edeceğiz. Sonrasında da karmaşık sayılara giriş yapacağız. Şimdi öncelikle biz şunu bir bilmemiz lazım. Peano aksiyomlarından önce aksiyom neden var? Arkadaşlar aksiyom şu sebeple var. Ben özellikle bu konuyu anlatırken Macar sözlüğü paradoksundan bahsetmeyi çok severim. Macar sözlüğü paradoksu şunu söyler. Diyelim siz Türkçe biliyorsunuz ve Türkçe dışında hiçbir dil öğrenmediniz. Hiçbir fikriniz yok. Sadece Türkçe biliyorsunuz ve bir gün Macarca öğrenmeye karar verdiniz ve Macarca bir sözlük aldınız. Ama aldığınız bu sözlük sadece Macarcadan Macarca'ya çeviriyor. Anlaştık? Macarcadan Macarca'ya çevirdiği için siz de hiçbir Macarca bilmediğiniz için Macarca öğrenme umuduyla Macarca sözlüğü açıp Macarca okumaya başladınız. Macarca olan bu sözlüğü açıp okuduğunuzda bir kelimeye baktınız. X kelimesi. Bu kelimeye baktığınızda hiçbir şey anlamadınız tabii ki çünkü Macarca bilmiyorsunuz. Tanımına baktınız. Tanımı da Macarca. Onda da hiçbir şey anlamadınız. Dediniz ki ben bu kelimeyi bilmiyorum. Tanımındaki kelimeleri de bilmiyorum. Ama ben bu kelimeyi anlayabilmek için tanımındaki bazı kelimeleri bilmem lazım. O halde ben en iyisi tanımdaki kelimeleri sözlükte araştırayım. Sonra tanımdaki kelimeleri sözlükte aramaya başladınız. Sözlük sonlu olduğundan dolayı bir süre sonra başa döneceksinizdir. Yani illa ilk aradığınız kelimeyi bir daha bulacaksınız. Burada şu anlam ortaya çıkıyor. Sizin Macarca öğrenebilmeniz için en az bir 3-4 tane Macarca kelime bilmeniz lazım. Burada da aynı şekilde. Biz bazı şeyleri işte hocam neden nokta tanımsızdır? Tanımlayamamış mıyız? Aa bak şu matematikçilere ne kadar da tanımlayamamışlar, ne kadar da işte salak insanlar falan filan. İşin şakası bu tabii ki. Tanımlayamadığımız için tanımladık değil. Çünkü noktayı tanımlasak bize şu soru gelecek. Tanımdaki şu kelime ne o zaman? Bu ne? Şu ne? Bu sebeple bu tarz soruları susturmak adına ve karşımızdakine haklı çıkma umuduyla, diyelim parantez içinde, noktayı biz tanımsız kabul ederiz. Noktayı tanımlı kabul ettiğimiz yerler var mı? En azından benim bildiğim kadarıyla yok. Daha da bilgili olan arkadaşlar yazabilir. Fakat benim bildiğim kadarıyla noktayı her yerde tanımsız kabul ediyoruz. Bu sebeple Peano aksiyomları da doğal sayıları oluşturmak için kabul ettiğimiz aksiyomlar bunlar. Çünkü biz bunları kabul etmezsek bir inşa yapamayız. Bazı şeyleri doğru kabul etmek zorundayız. Bunları doğru kabul ettikten sonra bir şeylerin inşasına başlayabiliriz. Biraz matematik felsefesi.
Fakat hatta buradan işte matematiğin icat olduğunu savunanlar falan mesela. Bu başka bir videonun konusu olsun. Zaten matematik sohbetleriyle ilgili bir seri çekmeyi planlıyorum. Ama ben en azından Peano aksiyomlarının neden gerekli olduğunu size aktarmaya çalıştım. Şimdi Peano aksiyomları değerli arkadaşlar 4 tane ana temel aksiyomdan oluşur. Aslında 5 tane ama ben 4 tane şeklinde vereceğim. Ve bunu kullanırken de arkadaşlar önümdeki notlardan faydalanacağım. Önümdeki notlar Ankara Üniversitesi'nde akademik personel olan Profesör Doktor Ali Bülent Tekin'in notlarından alınmıştır. Ben de onu referans alarak bu videoyu size aktarmaya uğraşacağım. Oldukça zor bir konudur. Aktarması da çok zordur, anlaması da çok zordur. Ben de yeni öğrenen bir öğrenci olarak hatalar yapabilirim ama elimden gelince size aktarmaya çalışacağım. Şimdi Peano aksiyomları ile ilgili değerli arkadaşlar ilk aksiyomumuzu verelim. Arkadaşlar birinci aksiyom, hatta buna bir demeyelim, birinci aksiyom diye fark etmez, birinci aksiyom. Şimdi burada biz aksiyomu şu şekilde kuracağız değerli arkadaşlar. Aşağıdaki, yazacağım şimdi birazdan, şu an aşağısı yok da. Aşağıdaki aksiyomları sağlayan bir N eleman, N kümesi, bir N kümesi ve N'den N'ye, alfadan alfa üstüne bir fonksiyon vardır. Buradaki N tabii ki şu anda bizim bildiğimiz doğal sayılar sembolü. Olsun, önemli değil, bunu sonra değiştirebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada biz diyoruz ki daha birazdan yazacağım şu 3 tane 4 tane daha aksiyomu sağlayan bir N kümesi vardır. Ve bu N kümesinin yanında N'den N'ye alfadan alfanın üstüne sağlayan bir de fonksiyon vardır diye kabul ettim. Böyle bir fonksiyon ve böyle bir kümenin varlığı olsun dedim. Böyle bir küme, böyle bir fonksiyon vardır dedim. İspatı yok. Böyle kabul ediyorum. Böyle bir küme ve fonksiyon var olsun. Bunun yanında alfa üssü N alfanın ardılı denir diye de tanım yaptım. Ardıl. Anlaştık. Yani buradaki alfa üssüne alfanın ardılı adını vereceğim. Şimdi ikinci aksiyom. Anlaştık. Bir bu kümenin elemanıdır. Aksiyom bu kadar. Bir eleman ne? Yani bu küme değerli arkadaşlar bir elemanına sahip. Kısaca sonuç N kümesinin boş küme olmadığını kabul ediyoruz.
Sebep? Bunun sebebi şu. Aksiyomda biz doğal sayıların inşasına başlayacağımız zaman öyle bir küme ve öyle bir fonksiyon tanımlayalım ve bu küme öyle özelliklere sahip olsun ki biz bunu sonra doğal sayılar diyelim şeklinde devam edeceğiz. Fakat burada biz aksiyom olarak bu kümenin varlığını verdikten sonra bu kümenin bir de boş olmadığını da kabul ettik. Yani de dedi ki bir, yani bir sayısı, bir elemanı bu kümenin içindedir. Yani bu küme boştan farklı bir kümedir. Boştan farklı olduğunu kabul ediyoruz. Bakın bu bir teorem değil, bu bir aksiyom. Bunu kabul ettim. Ne boş küme değildir. Anlaştık? Üçüncü aksiyom. Üçüncü aksiyom da şu değerli arkadaşlar. Her alfa eleman n için alfanın ardılı eşit değildir 1. Yani fonksiyon örten değil. Anlaştık? Şimdi bu şu demek değerli arkadaşlar. Bu kümeden alacağın her bir eleman için öyle bir eleman bulamazsın ki o elemanın ardılı 1 olsun. Yani bir aslında bir nevi ardılı olmayan eleman olarak kabul ediyoruz. Her eleman ne için öyle bir alfa yoktur ki ardılı 1 olsun. Bu sebepten dolayı bahsettiğimiz şuradaki fonksiyon örten değil. Buradaki aksiyoma göre. Yani bir küme tanımladık, bir fonksiyon tanımladık ve bu kümenin boş olmadığını kabul ettik. Ve bu kümenin de bu kümeye ait olan fonksiyonun da örten olmadığını kabul ettik değerli arkadaşlar. Bununla birlikte dördüncü aksiyom şunu diyor değerli arkadaşlar bize. Eğer her mi kullanmış hocamız? Evet, her kullanmış. Her alfa ve beta eleman n için alfanın ardılı eğer beta'nın ardılına eşit olabilirse ancak ve ancak alfa eşittir beta'dır. Yani şunu diyor değerli arkadaşlar fonksiyon. Bu fonksiyon birebir. Yani bu yorumu yapabiliriz değil mi? Evet, bu fonksiyon birebir. Fonksiyon birebir. Yani diyor ki size eğer bir elemanın ardılıyla başka bir elemanın ardılı birbirine eşitse o iki eleman birbirine eşittir. Yani öyle iki eleman olamaz ki birbirinden farklı olsun ama ardılları eşit olsun.
Anlaştık? Bu çok önemli. Yani şu var ya arkadaşlar, bu aksiyomların her biri böyle altın değerinde falan. Çünkü bir şey ispatlamaya çalışacağımız zaman bunları kullanacağız. Farklı bir şey kullanmayacağız. İşte çarpmayın toplamaya dağılması vardır. Bu beşini kullanacağız. Şimdi bir tane daha yazacağım değerli arkadaşlar. Bu sonuncusunu yazarken değerli arkadaşlar birazcık yer alacağım. Umarım gözüküyordur. Beşinci aksiyom. Arkadaşlar beşinci aksiyoma tümevarım aksiyomu da denir. Tümevarım aksiyomu sonrasında tümevarım ile kanıt da çok çok işimize yarayacak. Bu sebeple Peano aksiyomlarının 5. aksiyomu 3 tane yıldızı hak eden bir aksiyom. Önem bakımından. Yoksa hepsi aksiyom yani. Bunun ekstra bir dominant özelliği yok yani. Şunu diyoruz değerli arkadaşlar. Bunun için farklı bir S kümesi tanımlamamız lazım. Diyoruz ki S N'nin bir alt kümesi olsun. Tamam, bu S bir küme. Bu N de büyük. Bunun doğal sayı olduğunu bilmiyoruz bu arada. Sonra ismini vereceğiz. N kümesinin bir alt kümesi olsun. Okey. Bu alt kümesi ise eğer S'te bir eleman varsa N'de de bir eleman vardır. Yani alt kümenin tanımına göre. Eğer A şıkkı olarak bir eleman S ise, yani şunu diyoruz. Bir S'de ise, bakın ise olmaz, olmaya da bilir. Ama ise ve B şıkkı olarak da değerli arkadaşlar şunu söylüyoruz. Alfa eleman S ise alfanın ardılı da eleman S ise o halde sonuç olarak S eşittir N'dir. Evet, bu şekilde. Ne anlatıyoruz? Şunu anlatıyoruz. Diyoruz ki şimdi N kümesinin bir alt kümesi olsun ve biz buna S diyelim. Eğer bir elemanı bu S kümesindeyse ve herhangi bir alfa eleman S için alfanın ardılı da bu S'de ise o halde S eşittir N'dir diyoruz. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi buradaki aksiyomların sonuçlarını hemen verebiliriz. Nasıl verebiliriz? Şöyle verebiliriz. Şimdi bu aksiyom, bu 5 tane aksiyomu bence anladık. Merhaba kedi. Selam. Siz görmüyorsunuz da aşağıda kedi var. Sabahın 6.30'unda benimle birlikte video çekmek ile meşgul şu anda kendisi. Evet, bu Peano aksiyomları ile ilgili bu 5 tane aksiyomu verdikten sonra bu aksiyomların sonuçları var. Ve bu aksiyomların hepsini bilmemiz lazım. Özellikle sayılar Teo'da ve cebirde bizim oldukça işimize yarayacak bunlar. Özellikle sayılar teorisi bildiğiniz gibi matematiğin en zor alanıdır belki. Bu sebeple dolayı Peano aksiyomlarını çok iyi bilmesi lazım. Şimdi nedir bu sonuçlardan bazıları? Şimdi bunu siliyorum yüksek müsaadenizle. Bu sonuçlardan birisi hiçbir elemanın ardılı, bu kümede olan hiçbir elemanın ardılı kendisine eşit olamaz.
Bu bir sonuç. Nasıl kanıtlayacağız? Peano aksiyomlarını kullanarak kanıtlayacağız. Bu da arka sayfadaydı sanırım. Evet. Sonuç. Sonuç 1. Her eleman ne için? Her alfa eleman ne için? Alfa, alfanın ardılına hiçbir zaman eşit olamaz. Anlaştık mı? Şimdi bunu yapacağız. Şöyle yapalım. Bunun ispatı için. İspat. Artık bu bir teorem oldu çünkü. İspat. Bir S kümesi tanımlayalım. Bu S kümesi öyle alfalardan alfa eleman N'lerden oluşsun ya da alfa eleman S'lerden oluşsun ya da N'lerden oluşsun da diyebiliriz. Alfa eşit değildir alfa üssü olsun. Anlaştık? Yani alfanın alfa üssüne eşit olmadığı, yani alfanın alfanın ardılına eşit olmadığı alfalar için, alfa eleman n'ler için bu S kümesinde toplayalım bu alfaları. Anlaştık mı? Şimdi Peano aksiyomlarının ne dediğine bakmamız lazım. Değil mi? Evet, Peano aksiyomlarının ne dediği çok önemli. Şimdi Peano aksiyomlarına göre değerli arkadaşlar, ben şunu biliyor muyum? Alfa eşittir 1 için bir elemanıdır S mi? Yani acaba 1 burada mı? Niye? Çünkü tümevarım aksiyomu ne diyordu? Ne diyordu? Şunu diyordu. Eğer, korkma, <laughs> bir eleman S ise ve bunun yanında alfa eleman S iken alfanın ardılı da S ise o zaman S eşittir N'dir diyorduk. Bu bizim burada dördüncü aksiyom diye vermiş ama bu bizim beşinci aksiyomumuz. Bunu kabul ettik. Böyle bir şey olduğunu kabul ettik. Şimdi 1 acaba S mi? Bakalım 1 S mi acaba? 1 S mi? 1 eşit değil mi 1'in ardılına? Ne demiştik? Ardılı 1 olan sayı var mıydı? Yok. Ardılı 1 olan sayı yoksa gerçekten de 1 1'in ardılına eşit değil o zaman. O da Peano aksiyomu. İkinci Peano aksiyomu. Yani ardılı 1 olan bir sayı yoktur. Bunu aksiyomla sabitledik. O halde 1 gerçekten de S'nin bir elemanı. Güzel. Bu doğru yani. Şimdi diyelim ki alfa eleman S için alfa eşit değildir alfanın ardılı olsun. Olsun. Bakın kabul. Hadi çık oraya sen.
Çık. Çıkmayacak mısın? Peki. Bunu kabul ettik. Şimdi bunu kabul ettikten sonra ne diyoruz değerli arkadaşlar? Alfa üssü eleman S mi? Mi yani bakıcı ama o tripodu sakın düşürme. Ha. Alfa eleman S, alfanın ardılı eleman S mi? Buna bakacağız. Şimdi alfanın ardılı eleman S ise o halde alfanın ardılı eşit değildir alfanın ardılının ardılının ardılı konuşamadım. Alfanın ardılının ardılının olması lazım. Yani bu varken bu mu diye soruyoruz. Anlaştık mı? Burada şunu anlayabildik mi değerli arkadaşlar? Buradaki 5. aksiyomun tanımına göre bir eleman S ise şartını sağladık mı? Sağladık. Şimdi diyorum ki eğer alfa S'nin elemanıysa bunun yanında alfanın ardılı da S'nin elemanıysa o zaman S eşittir nedir? Ya bu iki, şu özellikleri sağlaması lazım yani şu iki özelliği. O zaman S eşittir ne diyebiliyorum. Şimdi ben birinci özelliğe baktım. Bir eleman S dedim. Şimdi diyorum ki alfa eleman S için alfanın ardılı da burada mı? Buradaysa S eşittir ne diyeceğim ve sonucu yani teoremi artık neyse kedicim kanıtlamış olacağım. Şimdi tamam. Şimdi bu elimde varken buraya gidebiliyor muyum? Buna bakacağım. Şimdi şunu şöyle düşünün. Eğer alfanın ardılı eleman değildir ama sen beni korkuttun. Eleman değildir S olsaydı ne olurdu değerli arkadaşlar? S kümesinin tanımından dolayı alfanın ardılı eşit olurdu alfanın ardılının ardılı. Ama biz ne demiştik değerli arkadaşlar? Hiçbir sayının ardılı kendisine eşit olamaz. Bu neyle çelişti değerli arkadaşlar? Şuradaki ifade neyle çelişti? Burada çelişen şey şu. Alfa eleman S ile çelişti bu. Başta bahsettiğimiz şununla çelişti. Şu kabul olsun dedik. Bu kabul olsun dedik. Bu var mı dedik. Eğer bu olmasaydı, bu varken bu olmasaydı bir çelişki elde edecektik. O halde bu varken bu da var. Eğer bu varken bu da varsa 5. aksiyom gereğince buradaki S kümesi aslında doğal sayılar kümesi imiş. Yani sonuç doğru. Sonucu kanıtladık, teoremi kanıtladık. Buradan ne sonuç çıktı? Hiçbir sayının ardılı kendisine eşit olamaz. Sonucu çıktı. Buradan valla neler neler çıkar. Çok şey çıkar buradan. Biz sonrasında toplama işlemini tanımlayacağız. Çarpma işlemini tanımlayacağız. Ve bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Sayılar teorisiyle ilgili. Umarım video bu arada hoşunuza gitmiştir. Şurada biraz zorlandım ben de anlatırken. Af diliyorum. Ama anlatabildiğimi de düşünüyorum. Eğer anlayamadığınız bir yer olur, çok özür dilerim. Anlayamadığınız bir yer ağır bir laf oldu. Anlatamadığım bir yer olduysa yazarsınız. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu videonun da süresini çok uzatmak istemiyorum. Herhalde 10 dakikayı geçti diye düşünüyorum.
10 dakikayı geçmiştir aynen. Hatta bayağı geçmiştir yüksek ihtimalle. Kediyle birlikte ben artık bu odayı terk ediyorum. Herhalde bir 5-6 video çektim. Yeterli. Bugün atarım. Haftaya da başka videolarla karşınızda olurum yine. Kendinize çok iyi bakın. Peano aksiyomları bu şekildeydi ama sayılar teorisine devam edeceğiz. Görüşmek üzere.